Dışarıda bir şeyler koşuyor. Büşra.
Heh.
Büşra dışarıda bir şeyler koşuyor. Eyvah. Büşra kanlay mı bugün? Yo, gün üç.
Hayır.
Ama dedim dedi dedim dedi.
Günü üç. Bunlar dışarıda değil, burada.
Ama neredeler tam olarak?
Merhabalar.
Buradalar.
O kapının oradalar.
Buradalar. Bende çok fazla silah var şu an. Yani çok fazla değil, iki tane.
Tam daha kıramıyorlar.
Bir de bir de kıracaklar ama. Tamam, birini öldürdüm. Ölmemiş.
Ama ses çıkartıyorsun, herkesi buraya çekiyorsun.
Doğru dedin.
Ama ses çıkartıyorsun, herkesi buraya çekiyorsun.
Ay silahla vuruyor. Vuracaklar.
Ondan da ses çıkıyor seninkinden.
Ay ya bundan bundan çok az ses çıkıyor. Bundan bunlar duymaz. <laughs> Önce ben, önce ben. Yuppie. <laughs>
Heh. İmdo.
Ama
Die motherfucker die.
ananı sikerim. Ölecektim. Düşe, düşebilirsin. Ay on aa!
Of çocuğum ya.
Bunu buraya koyduk. Tamam. Ne yaptın lan?
Alana el koyma diyor.
Ha tamam, güzel güzel tamam. Burası bizim artık. Abi biz buraya biz buraya girmedik bu arada.
Aa, buradan bir yere iniyor lan.
Evet.
Evet, girmedik işte. Burada iki tane zombi vardı. Vurduk, patladı. Ama o kadar ko-
Büşra kaç kaç. Oo tükürüyor, o tükürüyor. Of. <laughs>
Çok iyi.
Büşra, Büşra çık. Bakalım. Demir arabaya top.
Aa,
Amına kodumun evladı ya. Maşallah oğlum bu ölmüyor ki amına kodum.
nasıl tamir?
Ölmüyor yani. Silah kullanmak zorunda kaldı. Ölmüyor bu. Ben ne yapayım ama yani. Silah zorla kullandırtıyorlar. Oh güzel. Bundan da bir et gelecek. Bu farması mı lan burası?
Aa, veteriner daha çok bence.
Aa evet. Aha antibiyotik bir tane bulduk. Oo. Ama hep aynı şey. İyi. Samana düştüğün için bir şey olmadı herhalde.
Evet.
Büşra. Ben de gel.
Nasıl yani?
Gel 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 gel.
Drop mu?
Evet.
Aa, buraya düşmüş.
Var ya şansa bala gördüm ha.
Ya bu ne ya? Rastgele kitap paketi. Aç. Evet Büşra, o kadar saçma şeyler çıktı ki. Üç tane şey çıktı. Ha, bunların hepsi ölü. Ama ev... Oo Büşra.
Oo.
Kanalizasyona bağlanıyor burası. Oh, Büşra tamam tamam tamam. Önce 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 evi araştıralım. Burayı sonra burayı sonra.
Abi zombi yanımdan geçiyor. Bu sesi kim çıkartıyor?
Allah Allah, ben çıkartıyorum aşkım.
<laughs> Oyunda her şey gerçekçi ama Minecraft gibi küp koyabiliyorsun.
Evet. Bir bakalım en azından bir... Aa, burası boş. Nereye kırıyorlar acaba?
Bunlar yukarıda dediğim gibi hani bize ulaşamıyorlar şu an.
İyi, ulaşamasınlar daha iyi, daha iyi ulaşamasınlar.
Duvar falan. Aha.
Büşra sabah oldu galiba, etraf aydınlanmış.
Evet. Yani dört oldu.
Açtım.
Buradalar.
Hepsi üstte.
Evet.
Şeyi kaç bir bakmak istiyorum şöyle bir jopla vurup. Oo, bunu hayatta kıramazlar ve kilitliymiş zaten.
Ha, tamam.
E, hayatta kıramazlar demeyeyim de.
<laughs> Basayım mı buna?
Bas, giremezler ki.
Yok yok girerler.
Hayır canım, onlar girem, onlar kapıyı açmayı...
O direkt açılır, otomatik açılır.
Yok, zannetmiyorum. Açıldı.
Al.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Al mal.
<laughs> Of of. Şey de düştü lan.
Geliyorlar bunu.
Aynen aynen. Gelsene gelsene, sıkıntı yok. Lan. Oo! Oo! Çok fazlalar.
Ne oldu?
Çok fazlalar.
Ne yapacağız o zaman?
Büşra buraya ne olmuş?
Nereye?
Aşağıya gel ve kapının haline bak.
Ha bu, bu ben yaptım yanlış.
N- nasıl yaptın?
Oraya kapı koyacaktım. Yanlışlıkla kapıyı yanlış koydum.
Gerizekalı.
Kapatamıyoruz mu orayı?
Kapanmıyor galiba.
Çok saçma.
Bir şey olmaz canım, ne olacak? Aynı şey zaten. Buraya bir tane daha kapı yaparız.
Ha, bir şey olmaz. Hadi gel bir yer bulalım.
Tamam, çok güzel. Güzel, aradan alabilir. Aa, çok güzel. Ah. Vay orospu çocuğu. Büşra buraya koyabilecek misin bir tane daha?
Hı hı.
Çok güzel. Tamam güzel, ben düşürüyorum buradan. Bu arada biz salağız ha Büşra var. Aklımıza hiç şey gelmedi. Bu şeyi nasıl aç- açacağız diyorduk ya.
Ya.
Etraftan yol bulmaya çalışıyorduk. Bu aklıma hiç gelmedi.
Minecraft olmadığı için oyun.
Evet evet. Aa evet. E, gel böyle. Açtım.
Ha, girebilir miyiz böyle?
<laughs>
<laughs> Kafan güzel oldu, kendini kuvvetli hissediyorsun.
Öyle, oyunlarda öyle olur hep. İçkiler, içkiler hep böyle iyi bir şey verir ama çok fazla içersen de bu sefer bağımlılık oluyor.
Hmm.
Siktir lan.
Açabilir miyiz? Ne oldu?
E, şey burada da yaratık var da. Bu silah kullanacağım artık, umurumda değil.
O bir yaratık değil, o da bir insan.
Hayda. Aa motel. Aha şehre geldik bu arada. Burada eczane bulabilir. Neredesin? Gel.
Burada bir kaza yaşanmış.
Büşra.
Ay!
Büşra.
Hayır!
Ayı ve bir şey yap, çok iyi oldu bu. Tamam ayı öldü. Şimdi bunları öldürelim. Çok güzel ya. Bu silah çok iyi, iyi işimize yaradı.
Ay köpeğe bak ne kadar korkunç duruyor.
Değil mi?
İnanmıyorum.
O otuz yedi tane et geldi bana.
Ah.
Biraz tehlikeli duruyor ama. Gel. Oh. Aa, mantar yetiştiriyorlar burada.
Aa.
Okey, ben burayı lootladım ya. Direkt çıkalım istiyorsan dışarı.
Tamam.
Ha bu oha online olduğunda mesela insanlar buraya gelip otomatlara şey koyabiliyor.
Aa, çok mantıklı bu arada.
Değil mi?
Şunu alsana.
Alayım. Versene bana.
Attım buraya. Aa, adam mı aldı?
Teşekkür ederim. Ne oldu?
A- adam mı?
Bilmiyorum, bana bana gel bana gelmedi.
E, trade de yapmadı ki benimle.
Şaka yaptım, ben aldım.
Ha.